Herkese merhabalar. Satrançta Büyük Ustalar Modern Görüşler kitabından ilerlemeye devam ediyoruz. İkinci bölüme geldik. İkinci bölüm Konumsal Oyun ve Paul Morphy. Konumsal oyun başlığı altında Reti şöyle yazmış. Yaygın bir inanışa göre satranç ustasının üstünlüğü 3 veya 4 hatta 10 veya 20 hamle ilerisini görebilmesinde yatar. Satranç severler bana kombinezon yaparken kaç hamle ilerisini görebildiğimi sorduklarında doğru olarak genelde bir hamleden fazla diye cevaplarım. Eskiden kombinezon yapabilme gücü satranç yeteneğinin özü sayılıyordu. Ne var ki o zamandan beri satranç anlayışı ilerledi ve satrançta ileriyi hesaplamanın belki de matematikte hesaplama yapmaktan daha fazla önemi yoktur. Devam ediyor Reti. Matematikte bir formülü kullanmanın satrançta hamle hesaplamaya uygulanmasının nasıl imkansız ve ayrıca anlamsız olduğunu anlatalım. Yakında tehdidin olmadığı sıradan bir konumu düşünün. İki tarafın oynanabilir 3 hamlesi olduğunu varsayalım. Sadece bir hamleyi, bir beyazla bir siyahla hesapladığımızda 3 üzeri 2, 9 devam yolu hesaplanmalıdır. 2 hamle hesaplamak gerektiğinde 3 üzeri 4, 81 devam yolu vardır ve bunları ancak yazışmalı bir oyunda hesaplayabilirsiniz. Reti'nin buradan kastettiği çok eskiden oyuncular mektupla oyun oynarlardı ve hesaplamak için, düşünmek için çok zamanları olurdu. Onu kastediyor. Devam edelim. Eğer karşılıklı siyahların ve beyazların 3 hamlesini hesaplamak gerekirse 3 üzeri 6 yani 729 devam yolu olacaktır diyor Reti. Pratikte bunların hesaplanması imkansızdır. Diyelim ki tümünü hesapladınız. Bundan nasıl bir fayda sağlayacaksınız? Bu devam yollarını hesaplamak ancak sonuçta hangi kombinezonun yararlı olduğu keşfedilebilse faydalı olurdu. Oysa sıradan sakin bir konumda 3 tam hamle sonrasının belirlenmesini bekleyemeyiz. Dolayısıyla satrançta önemli olanın sadece hesaplama gücü ve kombinezon olduğunu düşünenler, her hamlede hızla artan olasılıkların insanın hesaplama gücünü fazlasıyla aştığını göz önünde bulundurmalıdırlar diyor Reti. Devam edelim. Kombinezonlar ancak hesaplanabilecek olasılıklar kısıtlı. Yani bir oyuncunun hamleleri rakibini düşünülen hamleleri yapmaya zorlayabiliyorsa mümkündür. Bu ancak bir hamle tehdit içeriyorsa ve de bu ancak bir veya birkaç yolla savuşturulabilirse olabilir diyor Reti. Örneğin rakibin taşı alındığında o da bir taş almak zorundadır. Veya şah çekildiğinde buna karşı alınacak önlem seçenekleri bellidir. Öyleyse bir kombinezon rakibin hamlelerinin zorunlu olmasını gerektirmektedir. Burada bir not düşeceğim. Yani bizim yöntemimiz şah çekiş alış tehditti. Bu tür zorlayıcı hamlenin öneminden bahsediyor.
Diyor ki Reti, dolayısıyla ancak böyle durumlarda çok ilerisine 20 veya daha fazla hamleyi hesaplamak mümkündür. Çünkü devam yolu sayısı azdır. Bu kitabın asıl amacı genel olarak söylemek gerekirse kombinezonlar değil ama satrançta hamleleri belirlemeye yarayan düşünüş tarzının evrimi ve gelişimiyle ilgilidir. Satrançta kombinezonlar ve konumsal oyun birbirinin karşıtı değil, tamlayanıdır. Oyun süreç olarak konumsal yöntemlerle oynanır ama genel olarak sonucu belirleyen kombinezondur. Yine burada bir araya gireyim. Satranç oynarken iki yöntem kullanıyoruz demiştik. Benim derslerimde, benim tarzımda anlatımlarda güzel tablo çiziyoruz. Yani konumsal oyun, hesap makinesi oluyoruz. Bu da işin hesap kısmıydı. Diyor ki Reti, Lasker'in konumsal oyun kombinezonlara hazırlıktır sözü de böyle anlaşılmalıdır. Şimdi gelelim Paul Morphy'ye. Evet, Paul Morphy'nin hayatını kısaca anlatıyor Reti ve diyor ki Morphy'nin başarısındaki sır nedir diye sorulduğunda cevap genellikle harika kombinezon yeteneğidir. Anderssen bu açıdan Morphy'den hiç aşağı değildi ve hayal gücü ondan da fazlaydı. Morphy'nin ona karşı üstünlüğü konumsal oyuncuların ilki olmasıydı. İlk yıllarda konumsal oyun neredeyse hep genel prensiplerle oynanıyordu. Morphy hiçbir yazılı eser bırakmamıştır ama onun oyunları açık konumlarda nasıl oynanması gerektiğine dair temel prensipleri gösterir. Morphy kapalı konumlarda kendini rahat hissetmezdi ve kimi çağdaşlarından daha zayıftı. Morphy'nin kaybettiği oyunların çoğu da bu şekilde kapalı karaktere sahip olanlardır. Çağdaşları Morphy'yi oyununun kuruluğu sebebiyle kınamışlardır ki bu eleştiri onun öncesindeki ve sonrasındaki her dünya şampiyonuna yöneltilmiştir. Kıytırık bir piyon kazanmak için vezirleri kırışması kusur olarak görülürdü. Öte yandan günümüzde yeri geldiğinde vezir değişimi az ilerlemiş oyuncular tarafından bile kabul edilirken Capablanca çok daha ufak konumsal üstünlükler için vezirleri değişmektedir. Dönem değişti ve şimdi oynanmakta olan kapalı konumları anlamakta zorlanan satranç amatörleri Morphy'nin açık oyununu yüceltmektedir. Bunun sebebi açık oyunların daha az ilerlemiş oyuncular tarafından bile anlaşılıyor olmasıdır ki bu anlayışı Morphy'ye ve onun oyunlarına borçluyuz. Morphy'nin çağdaşlarına karşı üstünlüğü, açık konumların doğasını ve karakteristiğini anlaması ve uygun uygulama yöntemleri için sağlam prensipler bulması sayesindedir. Bazı merkez piyonları değişildiğinde bu konuma açık denir. Böylece aletler açık hatları kullanabilir. E4, E5 ile başlayan açılışlar öbür açılışlara oranla, yani şu şekilde, bu şekilde başlayan açılışlar öbür açılışlara oranla açık olmaya daha yatkındır. Çünkü genel olarak D4 ile Merkezde piyon değişimi gelecektir. Öte yandan bellidir ki, geriye dönelim. 1, D4, D5 sonrasında beyazlarla E4 yapmak daha zor olduğu için, çünkü bu sefer piyonun arkasında şah var. E4, E5'ten sonra D piyonun arkasında vezir oluyordu. Konumu açmak çok daha zordur diyor ve bunu anlatıyor Reti. Şimdi gelelim Evans Gambit'inden bir konuma. Şöyle gösteriyor Reti. E4, E5, at F3, at C6, fil C4, fil C5, B4 piyon fedası Evans Gambiti olarak bilinir. Fil B4, C3, fil A5, D4, hızlı gelişiyor beyazlar. E D4, Rok, D6, şimdi C alır D4 yapıyor. Bir başka devam yolu D alır C3'te piyon fedasını kabul etmek ama o zaman da beyazlar gelişimde çok iyi olurdu. Şimdi baktığımız örnekte siyahlar çok açgözlü olmayıp bir piyon fazla kalmaya razı oluyor. D6 ile C alır D4 sonrasında fil B6 oynuyor. Şimdi Reti diyor ki bu konum çok enteresan. Burada siyahlar bir piyon önde, beyazlar gelişimde iyi ama nasıl devam edeceğiz? Reti diyor ki Morphy'den önce gelişim prensibi bilinmediğinden eğer bir oyuncunun kombinasyon imkanı yoksa ya saldırı ya da savunma hamlesi yapardı. Ya fırsat bulduğu zaman o dönemde oyuncular saldırıyor diyor Reti. Dolayısıyla diyagramdaki konumda, şimdi bu konuma bakalım. Neler oynanmış? Tabi vezir B3 hamlesine bakılmış. F7 piyonuna saldırıyor. D5'e bakılmış. Ata saldırıyor. Ve denmiş ki eğer saldırı yapmayacaksak siyahların fikri fil G4 yapmak, bu sebeple H3 oynayanlar da olmuş. Ama bu konumda Morphy farklı bir hamleyi kullanmış ve onun başarısını ispatlamış. O hamlede doğal gelişim hamlesi at C3. İşte Reti Morphy'nin bu açıdan farklılığını vurguluyor. Ve şimdi gelelim büyük kapışmaya. Anderssen Morphy arasında 1858 yılında Paris'te yapılan resmi olmayan şampiyonluk maçı. Diyor ki Reti 3. bölümde, iki ayrı satranç ekolü arasındaki bu karşılaşma gösterir ki yalnız kombinezon ve hayal gücüne dayanarak oynayan oyuncu eninde sonunda yenilecektir. Morphy'nin konumsal oyunu ve hızlı gelişim yaklaşımı güçlü ama sade yetenekten üstün çıkıyor. Yani Anderssen'den üstün çıkıyor. Önceki bölümlerde Anderssen'in kombinezon becerisine hayran kalmıştık. Şimdi bakalım neler olacak. Evet, beyazlar Anderssen, siyahlar Paul Morphy. E4, E5, at F3, at C6, fil B5 İspanyol açılışı, A6, fil A4. Bu A6 hamlesi Morphy'nin hamlesi olarak bilinir. Çok ilginç.
At F6 şu açıdan çok ilginç. Morphy'den önce oynanmaması, akıl edilmemesi ilginç. Oysa ki şimdi bize çok doğal geliyor. D3 yapmış. Kapalı sistem. Fil C5, C3, B5, fil C2. Şimdi filin C2'ye çekilmesi çok garip. Fil B3 niye oynamıyor? Reti bunu şöyle açıklıyor fil C2 hamlesine. Diyor ki Reti, beyazlar şu andan itibaren fantastik bir saldırının peşinde koşuyor. H7'den mat. Yok artık diyeceksiniz. Bu nasıl olacak? Diyor ki Reti, böyle bir planı haklı çıkaracak şekilde siyahların bir zayıflığı yok. Ve modern anlayışa göre bu plan neredeyse gülünç. Gerçekten de H7'den mat hiç olacakmış gibi gözükmüyor. Ama diyor ki Reti, ama Anderssen'in fikrini sürdürerek tehlikeler yarattığını izledikçe daha zayıf bir rakibi nasıl yenerdi göreceğiz. Morphy uygun şartlarda merkeze piyon getirme prensibiyle D5 sürüyor. Evet, burada D5 geliyor. Buna da ED5 yapıyor. Anderssen'in öngördüğü siyahların bir noktada D5 yapacağıydı ki bu siyahların lehine bir durum. Ve şimdi diyor ki Reti ED5'ten sonra, piyon alışından sonra bu hamle sadece rakibin gelişimine yardımcı oluyor ve siyahlara daha fazla alan vermekte diyor. Bunun yerine piyonu almak yerine vezir 2 çok daha iyi olurdu diyor Reti. Ne var ki Anderssen bu çaprazdan mat hayali peşinde koştuğu için memnuniyetle bu piyonu değişmiş. Devam ettirelim. At alır D5. H3. Reti diyor ki zaman kaybı. Ama Anderssen planına uygun olarak yakında D4 sürecek ve siyahların da fil G4 ile bunu engellemesinden korkuyor diyor. Anderssen'in aksine Morphy sakince gelişimine devam ediyor. Morphy şimdi rok atıyor burada. Beyazlar da rok atıyor. H6. Şimdi iki tarafta H piyonunu sürdü. Reti ne diyor? Bu hamle, H6 hamlesi, beyazların H3 sürüşünün aksine gelişimin bir parçasıdır. Morphy beyazların at G5 hamlesiyle rahatsız edilmeden fil E6 çıkmak istiyor diyor. Yani sonuçta bu hamle gelişimle alakalı. Anderssen kararlı, D4 sürüyor planladığı gibi. E alır D4, C alır D4, fil B6, at C3.
Yine Reti diyor ki Anderssen bu hamleyi gelişme niyetiyle mi yapıyor? Kesinlikle hayır. Şansına öyledir. Temelde bu bir saldırı hamlesi ve tehdidi diyor at alır D5, vezir alır D5, vezir D3. Peki neden hemen vezir D3 oynamıyor? Çünkü o zaman at F6 ile savunma hamlesi var ve Anderssen tamamen mata odaklandığı için bu savunma atını ortadan kaldırmak istiyor. Tabii burada araya girersek bunlar hep Reti'nin varsayımları ve Reti bu kitabında konuların daha iyi anlaşılır olması için bazı durumları abartma eğiliminde ki öğreticilik açısından ben yanlış bulmuyorum. At C3'e at DB4 gelmiş ve güzel İspanyol filini tehdit ediyor. Fil B1 çekince fil E6 oynamış. Bu arada D4 piyonu boşta. 3 taşla yüklenirken beyazlar veziriyle ve atıyla savunuyor. Şimdi Reti diyor ki Morphy D4 piyonunu alabilirdi ama basit gelişim hamlesini tercih ediyor. Fili çıkıyor. Alsaydı diyor Anderssen'in ona kurduğu pek çok karışık tuzaktan birine düşerdi. Bazılarını inceleyelim diyor. Mesela diyor ki Reti fil D4 alsa at E2 yapacak. Fili tehdit edecek. Fil B6 kaçınca A3 yapacak. Atı tehdit edecek. At D5 kaçınca vezir C2 ile ver atı ver matı diyecek. Geriye dönelim. Başka ne var? D4'ü diyelim ki daha iyi olacak şekilde at alır D4 yaparsa at alır D4, vezir alır D4, vezir F3 kaleyi istedi. Fil E6 yapınca A3 atı istedi. At D5 yapınca kale D1 ve arkada at düşüyor. Varyantlardan birisi bu. Diğeri at D4 almış diye at alır D4'e, fil alır D4 yapsa mesela ne olur? Vezir F3'te çaprazdaki kale ister yine. Fil E6 yapınca fil E4 yine kaleyi ister. Kale B8 yapınca A3 yapar. Niye fil E4 geldi? Çünkü D5'e gidemeyecek. 3 taşla tutuyor. Ve at sıkışmıştır. İşte böyle tuzaklar kuruyor Anderssen. Ama Morphy hiç oralı değil. Ne yapıyor? Burada basitçe fil E6 gelişim hamlesi yapıyor. A3'e at D5 oturuyor yine. İzole piyon, karşısındaki kare de kuvvetli bir kare. Oradaki at kovalamıyor. Fil E3 çıkıyor. Reti diyor ki yine bu da bir gelişim hamlesi gibi ama asıl sebebi D4 piyonunu korurken aynı zamanda şu şekilde piyon kazanmak. Yani yine bir tuzak var. Buradaki fikir at alır B5, A alır B5, vezir C2 yapıp ver atı ver matı demek.
At F6 geri dönmüş Morphy. Vezir D2, kale E8, kale D1, fili D5'e koymuş. Şimdi burada diyor ki fil D5'e at E5 oynayınca bir başka derin Anderssen tarzı tuzak diyor. Siyahların sunulan piyonu alması felaket olurdu. Şunu kastediyor. At alır E5, D alır E5, kale alır E5, fil B6, C B6, fil A2. Arkada vezir var açmazda. Vezir E8 yapınca artık alıyor at D5, at D5 yapmak zorunda. Kale atın savunmasına bağlı. F4 oynayıp kazanır. Çünkü şöyle bir incelik var mıydı? Yani fil D5'e burada kale D8 diyeceğim ama kale E2 hamlesinden mi çekiniyor artık bilemiyorum. At D5'e F4 analizini vermiş. Bu şekilde oyunu kazanırdı diyor. Herhalde daha da iyi şartlarda almak istiyor. Geriye dönelim. Bu tuzağa da düşmüyor ve burada vezir D6 oynuyor. Yine bir gelişim hamlesi. Vezir C2 yapınca gözünü H7'ye dikti. F6'daki atı kaldırma peşinde hep. At alır D4 yapıyor Morphy. Fil D4'e. Fil D4 ve şimdi fil D4 yapınca kale D4 yapması halinde E5 boşta kalacak. Bu sebeple fil D4'e önce at alır D5 yapmış. Yine savunma atını kaldırma derdin ama vezir E5 yapıyor. Ve şimdi burada yine bir tuzak var. Bakın vezir D5 yaparsa at C6 hamlesini yapacak. Açmazda fil var. Kale E4 koyarsa da kale alır D4, kale alır D4. At E7 ile şah vezir çatalı var. Arka arkaya tuzaklardan sakınıyor Paul Morphy. Ve burada vezir alır E5 yapıyor. Doğru atı alıyor. At F6, vezir F6, vezir H7. Nihayet amacına ulaşıyor Anderssen ama mat yok. Şah F8'den sonra file 4 gelmiş. Kale A D8. Şah H1. Fil alır B2. Bu piyon da alıyor güvenle. Kale A B1. Kale alır D1. Kale alır D1. Vezir F2. Vezir H8 şah.
Şimdi bu şah çekişle şah E7'ye çıkıyor ama devam gelmiyor. Vezir H7, fil E5, fil F3, vezir G3, şah G1 ve siyahlar piyon fazlasıyla kazanmış 51. hamlede. İşte bu oyun Anderssen ile Paul Morphy arasındaki anlayış farkını sergileyen güzel oyunlardan birisi. Sonraki derslerde Morphy'nin oyunlarıyla ve oyun anlayışıyla devam edeceğiz. Herkese iyi günler dilerim. Umarım beğenmişsinizdir. Beğeninizi de esirgemezsiniz. Sevinirim. Herkese sevgiler, saygılar.